Kağıthane İstanbul Havalimanı metro açılışının en renkli anları Küçük Defne'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı şaşırtan performansıydı. Defne o günün hikayesini A T V Haber anlattı.
Uzun ince bir yoldayım.
İlk seferin en renkli simasıydı. Erdoğan metroyu kullandı, Defne İmece ise şarkılarıyla ona eşlik etti. Kağıthane İstanbul Havalimanı metrosunun ilk seferinin en özel konuklarından biriydi Defne İmece. Çünkü vatman koltuğunda Cumhurbaşkanı Erdoğan, hemen yanında da Defne vardı ve Defne ilk metro seferinin ilk şarkılarını söyledi. Hangi şarkıyı söyledin?
Uzun ince bir yoldayım.
Herkesin sempatisini kazanan Defne on yaşında.
Şarkı bitince Cumhurbaşkanı'na dedim ki biz de metroya binebilir miyiz? Ee, sonra gelin biz de geçiyorduk dedi.
Dördüncü sınıf öğrencisi önce arka vagona bindi arkadaşlarıyla.
Cumhurbaşkanı burada mı? Milli Eğitim falan dediler ki evet burada falan dediler.
Israrı sonrası kendini Erdoğan'ın yanında buldu.
Sizi çok seviyoruz başkanım.
Ve maharetini vatman kabininde de gösterdi.
Cumhurbaşkanı da dedi bana bir şarkı patlat. Sonra ben e, söyledim.
Ne söyledin?
Gündüz gece, gündüz gece. Karnelerimizi sordu. Takdir. Hepsi. Heyecanlıydım. Hele hele ilk gördüğümde kalbim hızlı attı yani.
Özel bir sürprizi de vardı Defne'nin.
Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yan yağmurda.
Özellikle mi seçtin bu parçayı söylemeyi peki?
Hı hı.
Neden?
Cumhurbaşkanımızı çok seviyor. Cumhurbaşkanımızı çok seviyorum. Saygı duyuyorum. Uzun ince bir yoldayım.